Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün artan abonelik fiyatlarından bahsedeceğim. Aynı zamanda e, abonelik heyecanı etkinliği ne zaman gelir, custom pack kişisel paket etkinliği ne zaman gelecek, nereden ucuza uc alabiliriz, yüzeysel olarak bundan bahsedeceğim ve hesabımda gün ilklerini açacağız. Şimdi öncelikle ucuza uc alma taktiklerimden bahsedeyim. Güncel olarak ucuza uc alma taktikleri paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zili tüm yaparak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada bu videoda yüzeysel anlatacağım. Detaylı anlatım videom birkaç güne yayında olacak. Güncel olarak ucuza uc alma taktikleri paylaşıyorum. Şimdi artan abonelikler hakkında konuşalım biz. Artan abonelik fiyatları. Şimdi Prime ve Prime Plus aboneliklerinin fiyatı Android'de bu şekilde gözüküyor. iOS'ta daha pahalı. Eskiden iOS'a uygun diyordum, doğru. İki abonelik altmış yedi liraya denk geliyordu ama e, iOS'ta Prime aboneliği otuz T L, Prime Plus aboneliği üç yüz T L. Şimdi gördüğünüz üzere Prime aboneliği on dokuz T L, Prime Plus aboneliği yüz doksan T L Android'de. Yani bu da demek oluyor ki Android daha uyguna geliyor. Fiyatlar bu şekilde yükseldi. Tabii ki R P Prime ve R P Prime Plus abonelikleri de arttı. Zaten iOS'ta Royal Pass abonelikleri yok. Bu arada şimdi burada abonelikler arttı, abonelik heyecan etkinliğinde de paket fiyatlarında değişim olacak mı diye soranlarınız olacaktır. Yüksek ihtimalle değişecektir. Çünkü o abonelik heyecanı etkinliğindeki paketler buradaki fiyatlardan baz alınarak oluşturuluyordu. Şimdi bu fiyatlar baz alınarak oluşturulacağı için fiyatlarda bir artış söz konusu olabilir tabii ki. Yani artık uyguna abonelik alma devri de bitti. Dediğim gibi iOS'ta iki abonelik altmış yedi liraya denk gelirken şimdi iOS'ta Prime aboneliği otuz, Prime Plus aboneliği üç yüz T L'ye denk geliyor. Yani bu abonelikler Android'de daha uyguna geliyor. Şimdi bir de R P Prime ve R P Prime Plus aboneliklerine geçelim. Bu arada bu benim yedek hesabım. R P Prime doksan beş, R P Prime Plus iki yüz kırk yedi T L. Bu arada bu abonelikler U C falan vermiyor. Ee, böyle kupon veriyor. Bu kuponları işte saç, yüz, helikopter, molotof kokteyli alırken kullanabiliyorsunuz. Veyahut sandık açarken de kullanabiliyorsunuz. Öyle normal sandık falan değil, R P sandığı falan açarken kullanabiliyorsunuz. Yani örneğin bu sandığı. Veyahut buradan bir eşya alırken de kullanabiliyorsunuz. Zaten bu konu hakkında detaylı bir anlatım videom var. Kanala göz atmanız yeterli. U C kazanabileceğiniz etkinlikler bu. Prime ve Prime Plus aboneliği. Yani buradan U C topluyorsunuz. O diğeri indirim kuponu gibi bir şey. Yani eskiden aboneliğin değerini bilmemişiz. altmış yedi T L'yi bin elli U C alıyorduk. Şimdi üç yüz otuz U C'yi bin elli U C alıyoruz. Android'e göre hesaplarsak da iki yüz on T L bin elli U C. iOS'a göre hesaplarsak üç yüz otuza bin elli U C. Bayağı pahalıya denk geliyor.
Custom Pack kişisel paket etkinliği ne zaman geliyor derseniz de sekizinci ayın yirmi dokuz yani yirmi dokuz Ağustos'ta Custom Pack kişisel paket etkinliği oyuna eklenecek. Ee, onun fiyatında artış olacak mı diye soranlar var. Yüksek ihtimalle artış onda da olacaktır. Şu an artış olmayan tek etkinlik Daily Special Bundle ama Daily Special Bundle etkinliği iOS'ta daha pahalı. Ee, iOS'ta Daily Special Bundle etkinliği yirmi T L. Ee, ancak Android'de iki buçuk T L yani üç liraya denk geliyor. Peki abonelik heyecanı etkinliği ne zaman geliyor derseniz bu konuya da açıklık getireyim. Büyük ihtimalle A üç Royal Pass'in, e, sezon başında gelecek. Ya da, e, sezonun bitimine birkaç gün kala gelecek. Yani sezonun başında emin olun abonelik heyecanı etkinliği gelecektir. Şimdi gelin ana hesabıma geçelim. Şimdi ana hesabıma geçiş yaptık. Ucuza U C alma taktiklerinden de bahsedeyim. Şu an ucuza U C alabileceğimiz en yakın tarihteki etkinlik Custom Pack kişisel paket etkinliği sekizinci ayın yirmi dokuz yani yirmi dokuz Ağustos'ta geliyor. Ucuza U C alabileceğimiz bir diğer etkinlik Daily Special Bundle etkinliği. E, dediğim gibi onun en son fiyatında artış yoktu Android tarafında. E, Android olarak oradan ucuza U C çekebilirsiniz. Bu arada bölge değiştirerek yirmi beş U C yerine elli U C de kazanabilirsiniz. E, bir de ucuza U C alabileceğimiz bir diğer taktik ise Galaxy Store taktiği. E, ben, e, detaylı anlatım sağladığım, ucuza U C alma taktiğini anlattım. Güncel olarak bir videomu yorumlar kısmına linkini bırakacağım. Oradan göz atabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber hesabımda günlüklerini açalım. Bakalım neler çıkacak. Hadi bismillah. Burada başlayalım öncelikle. Burada pek bir şey vermiyor. Hep jeton veriyor. Yine jeton attı. Direkt sandıklara geçelim. Bunu beğenmiyorum çünkü. Ruhiyen sandığının gitmesine çok az bir zaman kalmış. Bütün Ruhiyen sandığı açılımlarını birleyip dün bir video attım. Yaklaşık yirmi dakika falandı. Kanala gösterebilirsiniz toplam kaç U C harcadım, neler çıktı. Şimdi Uğurlu P U B G sandığına geldik. Bakalım ne çıkacak. Bunun da açılımını sağladım. Kanalda tam açılım videosu var. Kanala gösterebilirsiniz. Enfeksiyon sandığı, bu uğurlu P U B G sandığı açılımını YouTube Türkiye'de ilk ben paylaştım. Kanıtlarını topluluk kısmında paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Bazen bazı izleyiciler işte diyor ya, sen ilksin, yok değilsin. Ben de hep böyle ilkliğe önem veren kişiler için ilk ben paylaştım falan diye duyuru yapıyorum. Görsünler diye. Haydi bakalım enfeksiyon setinde neler çıkacak. Ben enfeksiyon seti sandığı diyorum buna. Ha, set attı. Bu gümüşle alınmıyor muydu? Ya da G parayla. He. Evet. Tam dalgaların ha-, hiddetine geçelim.
Oo, oo, yükseltilebilir mızrağı attı. Her zaman diyorum, şansınız varsa tekli çıkar, şansınız yoksa binlerce U C yatırın çıkartamazsınız. Şu an efsanevi bir şey oldu. <laughs> on iki U C'ye çıkana bakın. Hay maşallah. Nazar değmesin. Gölge timine de bir geçelim. altı U C'ye şansımı deneyeyim. Zaten sandığın gitmesine çok az bir zaman kalmış. Gece üçte gidiyor. Mızrak kaç seviyemiş hiç incelememiştim. Yani aklımda yok. Hemen geçelim bir bakalım. Şu an aşırı mutlu oldum. Teşekkürler P U B G Mobile kıyak geçtiğin için. Oo, beş seviye. Gelişmiş suret. Ölüm duyurusu. Son görünüş. Bayağı iyi. Ama benim pala full olduğu için ben palayı kullanıyorum. Elde görünümüne bakmazsak olmaz. Gelin hep beraber bir bakalım. Pala olarak geçiyor. Bayağı güzel. Videoya like atana şansım bulaşsın. Hadi like'ları atmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak, yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Siz bu artan abonelik fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu arada abonelik demişken, abonelik nasıl iptal edilir? Abonelik heyecan etkinliğinde paket alırsak ne olur? Ee, aboneliğimiz varken abonelik alırsak neler olur? Bu konu hakkında da videolar paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Aradığınız şeyin başına ve sonuna Mexaniki AZE yazarak videolarıma ulaşabilirsiniz. Ya da abone olup bildirimleri açarak da haberdar olabilirsiniz. E, videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.